Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Hydraulic Press ne demekse artık Shorts'a tepki vereceğiz. Evet, hemen lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Bakalım burada ne var? Aa, bunu mu yapıyor? Abi bu çok iyi. <laughs> Çok güzel olmuş. Abi bu çok e, insanı rahatlatan bir şey. Adı neydi? Video çeşidi. Yani sıkıldığınızda bunu izleyebilirsiniz ve çok güzel olur. Evet ve efektler falan çok güzel olmuş. Özellikle odunu çok beğendim. T N T iyi patlamadı he. Patlasa sıkıntılı olabilirdi valla. Hayır, canlı bir şey yapmaya çalışıyorum. Ama ölmedi sanırım. Evet, evet. <laughs> Çok ölmüş gibi durmuyordu çünkü. Kirpi balıkları ölmüyor bu oyunda. Evet arkadaşlar, bugün sizler birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Hydraulic Press An Actual Short'a tepki verdik. Gayet güzeldi. Özellikle yaptığı efektler dediğim gibi çok hoşuma gitti ve mavi biliyorsunuz redstone uzmanı diyebiliyorum. Yine bir şeyleri test ediyor işte kendi kafasına göre. Ya yemin ederim kirpi balığı bu oyundaki en çirkin canlılardan biri olabilir. Siz ona yanlış bir şey yapmasanız bile sizi direkt zehirliyor arkadaşlar. Ama bu kardeşimizin de canlı bir varlığı ezmeye çalışması çok akıl dışı bir şey yani. Onun dışında gayet güzel olmuş. Çok da söyleyecek bir şey yok. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.